Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Ay bu kim? Kız, irisi var, evesi. Ay ay ay. Ay öldürdüm. Ha ha ha. Neyse sen onu öldür. Ya öl. Bir öldür. Bak boşuna kullandım işte ya. Neyse. Aa biz ne ara buna girdik? Ay. Ay. Evet dur orada evet. Kank ben bir ara şey demiştim. Hani bana eve çıkmıştı ben küçük yaşındayken Eevee yani. Ben ona eve demiştim. Babam demişti ki anne babası abim demişti ki eve ne, eve ne, eve ne falan diyordu. Eve ne diyordu. Ben de eve işte eve falan diyordum. Anlamıyordu. Uuu, oh. Oh my god. <gasps> Ronaldo. Ay öldüm. Öleceğim çok belliydi. Arkadaşlar çok özür dilerim, buraları çekmedim ve şu an görmüş olduğunuz gibi yeniliyoruz. Diğer kısımları çekemedim çünkü çekemedim. Bilmiyorum, kaydetmedi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni oyuna giriyorum. Giriyoruz yani. Evet, karşı takımda gene bunun adlarını unuttum. Mandy falan var. Şimdi bakıyorum. Evet. Bekleyelim. Atmayı bekliyorum. Oy. Ay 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 ay. Öldüm ya arkadaşlar. <laughs> Ay ay deyip durmuş olabilirim ama öldüm. <laughs> Şimdi geri savaşalım. Evet, onu vurabilirsem vuracağım. Ya of Berry arkadaşlar, karşı takımdan sandım onu sıkıyorum. Of. Şimdi gidelim, Mandy'yi öldüreceğim ben. Kesinlikle o Mandy'yi öldürmek istiyorum. Allah, geberdim arkadaşlar. Evet, geri doğduk. Arkadaşlar şimdi Tomar 753 değil 52 neden? Çünkü arkadaşlar benim abimin adı zaten öyleydi. O yüzden ben de 52 koymaya karar verdim. Zaten biraz önce adam öldürdüm. Oynaya oynaya yani hem size sohbet ediyorum hem adam öldürüyorum. Bravo bana. Bravo. Boşa kullandım işte ultime, yeter. Boşa kullanmak istemiyorum Allah. Ay ay Allah. Ölüm. Ah gittim ay. Ay ay. Oh oh ölmedim. Bir tane de adam öldürdüm. Çok iyi valla.
Şimdi inşallah Mandy'yi ölmeyeceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Ya boşuna kullandım işte ya ultiyi. Evet, gelmemizi bekliyoruz. Ya hepsini onlar öldürdü. Bir ben öldüremedim. Oh neyse, maçımız bitti arkadaşlar. Evet şimdi. Evet. Böyle yıldız oyuncu beri olmuş. Evet arkadaşlar, o bir tane hasar vermemiz, yani görevimiz bitmiş. Başlayalım. Tekrardan mı başlıyorum? Evet, tekrardan başlayacağım. Zaten başladım, ne diyorum ben ya. Şimdi tekrardan sıcak bölge. Tekrardan tekrardan. Evet, bekleyelim Brawl. Ya ben 5, 4, 3, 2, 1 demeyi artık istemiyorum. Artık demesin. 5, 4, 3, 2, 1 boşuna bekliyoruz. Bana göre. Şimdi gidelim. Bak şimdi ben bunu öldürmem lazım. Oh ya, sonunda öldürdüm. Bekleyelim, adam gelirse onu sıkacağım çünkü. Hemen hemen Allah. Allah, ultiyi kullandığım gibi öldüm ya. Tövbe yarabbim. Şimdi hızlıca gidelim. Gidelim. Koş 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 koş. Ay. İnşallah ölmem yani. Şimdi gidelim. Şu taraftan gidiyorum. Bir dakika ya, ben nereye gidiyorum ya? Uf, benim de beynim karıştı artık. Evet. Gidelim gidelim gidelim. Gene gidelim gene gidelim. Bu bizi öldürecekmiş gibi duruyor. Evet. Ay. Öldürdüm Omega. Ay of, geberdim. Gebereceğim çok belliydi zaten. Geriden doyalım. Doğayalım. İşte. Neyse ne. Şimdi gelelim gelelim. Hoppala hoppala. Ay. Allah öldürdü. Vay. Acaba biz mi kazanacağız, onlar mı kazanacak? Ay öleceğim. Ay ben neyim? Ya of, tam ulti kullandığım anda ölüyorum artık, yeter. İstemiyorum öyle bir şey. Tekrardan ultisini kullandı. Oradan belki atabilirsem. Dur bekle gideyim. Aa, ay gideyim. Keşke şu suyun üstünden geçebilsem. Of ya, kaybettik işte. Oldu mu? Of. Na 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 na. <laughs> Tekrar oyna diyorum. Bakalım oynayacak mı? Yay. Oynadı, yaşasın. Bekliyorum, bekliyorum. Haydi, haydi. Tamam. Haydi. Oha, karşı takım ne ya?
Bizde sadece şey var ya. Altın mı? Bronz mu ne var? Gümüş bile yok. Hemen. Biri ya, Biri sevmiyorum. Sevmeyeceğim de. Öldürüyor beni. Ay. Ya <laughs> Beri'yi sevmiyorum. Gerçekten Beri'den nefret ediyorum. Tabii ben oynayınca ve kazanırsam bir şey olmaz da yani. Beni öldürmesini sevmiyorum. Kim oynuyorsa sevmiyorum onu. Ay tamam pardon da yani. Kim oynuyor ki zaten? Hı. Evet oynayalım. Özel gücümü gene boşa kullanacağım büyük ihtimalle. Hep öyle oluyor çünkü. Evet. Evet ben boşuna kullandım. Yaşasın. Bunu bilmeden yaptım ve söylediğimde de böyle oldu. Çok güzel. Ya haydi şu <laughs> Berry'den nefret ediyorum. Çünkü beni sıkacak birazdan. Bana ay. Aa, ayısı beni kovalıyor. Jelibon yesek ne olur acaba? Neyse. Neden ben bunları düşünüyorum? Neyse. Na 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 na. Mortis gel hadi. Ya şuraya bir geçsek olacak da. Ya bak geçemiyorum. Bak işte öldüm. Boşuna kullandım gene ultiyi ya. Ben neden hep bunun ultisini boşuna kullanıyorum ki? Hu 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 hu. Af gene kaybettik ya. Sinirim bozuldu. Of çık ya. Devam devam. Çıkar. Çakar. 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 Evet. Tekrardan oynayacağız herhalde. Şunları açayım da bir. Şunun Colette şeyini açayım. Şuradan hediyesini gelmiş. Açayım onu da. Ben bunları açamadan duramıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi çıkalım ve hazıra tıklayalım. Ben
Selamun aleyküm. Ben koruyucu defterim.
Tövbe yarabbim, ne oluyor?
Ne oluyor ya? Oldu oluyor. Ay çıktı. Kim çıktı? Arkadaşım çıktı.
Evet arkadaşım sanırım kendiliğinden çıktı. Ne oldu bilmiyorum. Ya ne oluyor ya? Gene çıkıyorlar ya. Neyse Aras Kargo'yu davet ettim ama tövbe yarabbim. Yani bilmiyorum, benim arkadaşım öyle koymuş. Pek de yani bu ismi sevmiyorum açıkçası. Neyse onu aldırmayın çocuğum. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Onu bekliyorum bence. Yani ben ne yapabilirim? Onu beklerim değil mi? Ama gelmiyor şu an. Şu an gelmiyor. Gelmesini istiyorum ama. Gelsene çocuğum.
Evet arkadaşlar, şimdi oynayalım artık. Gelmediler, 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 gelmediler. Canıma tak etti gerçekten yani. Neyse oynuyoruz. Yani şimdi biz bir iki üç tane maç gireriz herhalde. Böyle güzel, inşallah güzel oynarız. İnşallah. Bunu diyorum. Şimdi ben bir saat bizimkileri beklediğim için hemen o öldü, yaşasın. Öldürdük. Öldürdük de öldürdük. Öldürdük. Yaşasın yaşasın. Tam tam çok uzatmıyorum. Şimdi öleceğim. Bakın öleceğim, izleyin. Hayır ya, ölmedim. Neyse. Şimdi evet. Şu Brock çok iyi oynuyordu, öldü. Çok iyi Brock çok iyi oynuyor şu bizim takımdaki olan. Yani. Şimdi hop geldim. Ay. Geldiğim gibi öldüm gerçekten arkadaşlar. Bu nasıl iş? Şimdi de biraz. Evet. Ben ne yapıyorum ya? Boş duvara şey yapıyorum. Ateş ediyorum. Evet. Bekleyelim. Bekleyelim. Atacağım. Atıl. Kurt. Ha neyse biz kazanacağız biz. Evet. Yahoo! Kazandım işte böyle. Ama ben hiçbir cacık yapmadan kazandım. Gerçekten hiçbir şey yapmadan kazanıyorum. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi bir bakalım. Evet, ben de tekrar oynaya bastım. O da tekrar oynaya bastı. Ne güzel arkadaşlık. Tabii arkadaşım değil ama neyse. Boş verin işte. Nam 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 nam. Açıl artık. Açıl susam açıl. Evet. Ya of, yine karşı takım güzel. Bilerek mi veriyorlar bilmiyorum ama neyse. Şimdi biraz bekleyelim. Şimdi gidiyoruz. Bekliyorum derken ne alaka bilmiyorum. Gidiyoruz. Allah'ım ölmeyeyim. Yaşasın ben. Yok, ben öldürmemişim ya. Of. Ben öldürsem keşke. Ben hiç öldüremiyorum. Ay. Of. Ay bak boşuna kullandım işte. Ay öldüm işte ya. Öldüm öldüm öldüm. Tek şeyi bu, ölmek. Of, hadi gidelim artık. Hadi gidelim. Arabaya başladı. Gidelim. Dı, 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 dı. Bak şimdi bunları alacağım ben. Alacağım, alacağım gibi alacağım. Aa, beni sardı. Aa, aa, yardım edin bana, yardım edin. Ay ay. <gasps> Öleceğim. Çok belliydi zaten. Çok az kalmıştı şarjım. Ay şarjım ne alaka? Şeymiş de o. <sighs> Adı neydi?
Depom. Ne, canım ha canım can. Ben bunları hep şarj falan diyorum. Şarjım bitiyor <laughs> falan diyorum. Neyse. Şimdi bekliyorum. Evet. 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 Hayır, gene öldüm. Ya uf ya. Of of of. Şimdi. Evet. Sakince ultimi doldurdum ne de olsa. Birisine atacağım. Şimdi kime atsam, şunu şöyle bir hedefleyeyim. Hop. Hop. Uf. Gene de vurdum ama. Güzel oldu. Şimdi öleceğim. Evet, öleceğim. Ateşler içerisinde yanıyorum. Ay. Aa, of ya, öldüm. Öldüm. Kaç defa öldüm bilmiyorum. Hesaplayamıyorum. Şu an. Şimdi gidelim. Keşke şu suyun üstünden geçse. Diğer zaman da demiştim herhalde. Neyse. Biz kazandık. Yaşasın. Evet, biz kazandık. Ben gene bir şey yapmadım. Ya ya ya. Biz kazandık. Ben gene bir şey yapmadım. Dur bekle şunları. Aa, bir tane daha tekrar oynayalım. Belki bitiririm o zaman arkadaşlar. Ay, büyük ihtimalle bitireceğim ben şey yaparken. Tekrar oynaya bastım. Bir 10 defa falan yapmamız gerekiyormuş. İnşallah bunu kazanırız arkadaşlar. Amin diyelim ve başlayalım. Ya şu şey bunun adı neydi arkadaşlar? Aynen, ben şu şey, hani şu var ya yeni karakter. Şu işte adını unuttum arkadaşlar. Ne işe yarıyor şu an özel gücü hala anlamıyorum. Neyse. Tabii <laughs> ben o kadar şey olmadığım için bilmiyorum. Gel git. Of. Gene boşuna kullandım. Neyse. Şimdi hemen sen <laughs> yine ben öldüremedim. Evet. Öl öl öl. Evet. Yok, ben gene öldüremedim. Bu nasıl iş ya? Geldim. Evet. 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 Öldüreceksin beni. Seni seni. Ya of, gene bu şey öldürdü. Adını unuttum. Yeni karakter öldürdü ya. Shade miydi? Neydi Shade? Büyük ihtimalle oydu. Evet. Ya of. Aa, geldi, yanıma geldi. Allah. Ay, öldüm ya, öldüm. Bir kadın canı kaldı. Gene öldüm. Neyse, kazandık. Ye ye, kazandık. Gene hiçbir şey yapmadım. Hepsini ben yapmadım. Neyse, artık çıkış yapıyorum. Aha, yeni şeyler gelmiş. Bunda hiçbir şey çıkmıyor. Evet, bekleyelim. Evet. Evet.
Evet.
Şunları alalım. Evet, şunları alalım arkadaşlar. Hemen al. Hemen. Hemen almak istiyorum. Evet. Bas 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 bas. Gene bir şey çıkmadı. Zaten çıkmıyor. Buna artık alıştığımız için. Sunuşu ben mi yapayım, sen mi yapayım? Yapacaksın Colette.
Ben yapacağım.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Bye.